Gel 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 gel. Gel gel. Dün 3 taneydi. Öbürleri yoktu. Gel. Gel gel. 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 Gel gel. Gel. Bugün 4 taneler. Anneleriyle gidiyor olabilirler arkadaşlar. Dün de aşağıda yavru gördük. Nerede? Heh. Tahmin ettim canım annesi var diye. Onlar da buraya yavrulamış. Gel. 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 Şeyler kaç taneydi bilmiyorum. Ufaklıklar. Gel gel. Bak burası temiz, gel. Bugün korkuyorlar benden. Gel. Ben tahmin ettim annesi olduğunu. Neden? Çünkü mama getirmişler. Anladın mı? Demek ki bu ağzında getiriyor mamayı. Anladınız mı? Ben orada bir tane mama buldum. Dün paylaşmadım da YouTube'da paylaşacağım. Bugün paylaşırım inşallah. Oradan takip edebilirsiniz. Hı. Heh, dün de bu en ufakları buydu. Heh. Gel, gel sen de gel bak. Bak kardeşlerin. Bu en küçükleriydi. Hı. Gel, gel, gel bakayım hadi. Bak kardeşlerin mama yiyor. Şimdi gitsem geri kaçar içeri. Heh. Hadi, hadi bak. Kardeşlerin mama yiyor bak. Dün de görmedim anneyi, bugün de görmedim. Ama dün 3 yavru vardı, bugün 4. Heh, işte bu ufak. Dur. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Tamam. Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Rahatsız etmedim seni. Heh, onun için. <laughs> Özür dilerim, tamam mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu bunun mu değil mi bilmiyorum. Ama bu çok küçük.
Annelerin peşinde gitmiş olabilirler. Daha şey ettiler artık. Büyüdüler. Geliyorum, geliyorum. Hadi bakalım. Nereye gidiyorsun? Selam yok mu? He? Vay Allah'ıma kurban olurum senin. Çişin geldi. Midesindekileri çıkarmış. Heh. Heh. <laughs> Gece arabada kaldı. Heh. Ne kadar mama yediyse. <laughs> Gel bakayım. Gel. Orada çişini yapıyorsun. Tamam. Hı. Arabaya yapmamış çişini. Gel bakayım gel. Bak kurban olurum size. Rabbim nasıl vermiş aklı. Burada yatarken aldıydık. Hatırlıyorsunuz değil mi? Hiç kalkamıyordu. Gel. Gel. Gel bakayım. Gel. <laughs> Şşt. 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 Hadi. Abo. Sabaha kadar tutmuş. Burada abileri bakıyorlar, Allah razı olsun. Ama tabii kliniklere yavru götürmek kolay değil arkadaşlar. Yani bu yavrusu olan insanlar daha iyi bilir. Öyle kolay değil öyle kliniğe alıp götürmek. Gel. Ne oldu? Hav. Daha çişini yapıyor. <laughs> Sana aklı verene kurban olayım ben. Evet, araçta yattı arkadaşlar. Gece getirip de bırakabilirdim. Yani bu yoldan geçtim. Fakat hani gece şey yapmasın dedim. Paniklemesin. Sabaha kadar araçta kaldı. Gel. Gel bakayım gel. Hadi ben gidiyorum. Şşt. Şşt. Kuyruğu da. Gel. Gel hadi gidiyorum ben. Bir teşekkür yok mu? <laughs> Rabbime emanet ol yavrum. Gelip giderken bakarım. Burası yol üzerimiz. Bunu buraya sığdırmadılar ya.
Gel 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 gel. Sensin değil mi? Tamam gel gel, karnımızı doyuralım. Sen de burada yaşa kızım. Gel. Gel gel. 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 Biraz sessiz çağırayım da şey duymasın. Gel. Gel. Dur. Sen de ye buradan. Bunlarla sen de ye. Gel. Gel. Şşt, şşt. Şşt, gel buraya. Gel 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 gel. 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 Eyvah geliyor. <laughs> Hadi gel bakalım gel. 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 Kavga yok. Bunu bir çöpe atmışlar yalnız. Sürekli sıkıştırıyorlardı. Nasıl yaparız nasıl ederiz derken burada gördüm. Tarlanın içinde gördüm. O da koştu geldi. Neyse burada. Gel. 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 <laughs> Gel. Gel. Önemli olan yemek değil Yasin abisi. Yemeği nasıl olsa yer. Ha, ananıza vallahi dımıştırırım. Gel gel gel. Tamam ben onları kovalarım. Gel sen. Ha. Sen kralsın gel. Ha. Vallahi seni de dımıştırırım. Doğrudur yürü. Yürü git. Işığı gören geliyor şuna bak hele. Bunlar var ya ta birkaç kilometre ileriden geliyorlar. Bak Allah'ını seviyorsan Allah'ını. Yorulmadan, şey etmeden. Bunlar karnı doyurmadan gitmiyorum arkadaşlar. Çünkü alıştı. Bunlar bir bu tarafa bir buranın tam ters tarafına. Şimdi <laughs> burada da su dolduruyorum. Bunlar rahatsız olmasın diye, bu bebekler rahatsız olmasın diye mama yedikten sonra bunlar gelmesin peşime diye bunlar alıştılar. O anne. Şuna bak Allah'ını seversen. O çok uyuzlu bir can vardı ya. Çoban köpeği işte bu yüzden atmışlar. Anladın mı? Yürüyüşüne falan bakınsana. Değilse çok asil bir çoban köpeği. Yani işe yaramadı diye atmışlar. Bir de şöyle bir iyi yönü oldu. Bunları buraya alıştırmamın büyüklerin çeşme. Su her zaman var. Bunlar da bak. Heh. Bunlar karnı doyurdu. Bak. Bu bir çoban köpeğiydi. Şeyini bilen var mı? Yani uyuzluktan görünmüyordu. Hiç şeyi. Bunu da dökmüşler. Bunu Hı. Ben yerler diye bir gün dursun dedim ama Allah razı olsun. Önemli olan niyettir. Anladınız mı? Hı. Sağ olsun getirmiş. Bunu buraya koymuş. Yer veya yemez. Önemli olan onun niyetidir. Allah'ım razı olsun. Hani dur. Dur. Dur kızım. Geldi. Işığı gören geliyor. Gel. Bunlar inan 1-2 kilometre beni takip ettiler. Hı. Hı. Şimdi bunlar yıkanacak. Bunlara tekrar mama konacak. Ki bunlar çok kuru mama yemez çünkü yediler geldiler. Gönül gezdiriyorlar. Hı. Hı. Niye geldiniz? Ha? Ta şu karşıdan geliyorlar. Ne oldu? Bak. Tabii bunlara da şimdi arkadaşlar ekstra mama koyacağım ki bunlar aç kalmasın. Bir annelerini bir gördüm ilk bırakıldığı gün. Sonra bir daha görmedim. Kavga yok. <laughs> Altında da var. Şimdi ben buradan çıkayım ki bunları götüreyim ki bunlar rahat yesin. Su doldurup gelene kadar. <laughs> Hem buraları öğretmiş oluyorum. <laughs> Şöyle. Bunlar benim peşimden gelen tayfalar. Heh. Çekil.